Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlerle yazım kuralları konumuza devam edeceğiz. Daha önceki videomuzda yazım kurallarında büyük harflerin nerede nasıl yazılması gerektiğini öğrenmiştik. Bugün de sayıların ve kısaltmaların cümle içinde nasıl yazılması gerektiğini öğreneceğiz. Bir iki hatırlatmamızdan sonra başlayalım. Yazım kuralları neydi? Dilimizde kelimelerin nasıl yazılacağını belirleyen kurallar vardır. Bu kurallara yazım kuralları denir. Peki yazım kurallarını neden bilmeliydik? Onu da hatırlayalım. Dilimizi güzel kullanmak, söylemek istediklerimizi iyi anlatabilmek için yazım kurallarını bilmemiz gerekmekteydi. Peki sözcüklerin doğru yazımını bulmak için ne kullanıyorduk? Yazım kılavuzu, yani imla kılavuzu kullanıyorduk. Çocuklar, yazım kılavuzu da aynı Türkçe sözlük gibi A'dan Z'ye kadar alfabetik sıra şeklinde bütün harflerimiz dizilmiştir ve biz hangi kelimenin yazımını bulmak istiyorsak o kelimenin baş harfini giderek yazım kılavuzundan bulabilirdik. Sayıların yazımı. Sayılar metin içerisinde kullanıldığında yazıyla yazılır. Örneğimizi inceleyelim. Ankara'ya 3 ay sonra gideceğiz. Çocuklar, buradaki sayı nedir? 3. Cümle içerisinde kullandığımız için yazıyla yazmışız. Devam ediyorum. Marketin yanındaki 4 katlı apartmanda oturuyorlar. Burada kullanılan sayı nedir? 4. Biz cümle içerisinde kullandığımız için yazıyla yazmışız sevgili çocuklar. Devam edelim. Sayılar birden fazla sözcükten oluşuyorsa ayrı yazılır. Ne demek istemişiz? Örneğimizi inceleyelim. Bir yıl 365 gündür. Çocuklar, bu cümlede kullanılan sayı nedir? 365. Peki kaç sözcükten oluşmuş? 1, 2, 3, 4. İşte biz birden fazla sözcükten oluşan sayıları yazarken ayrı ayrı yazıyoruz sevgili çocuklar. Ablam bugün 18 yaşına girdi. Burada kullanılan sayı hangisi? 18. Peki 18 sayısı kaç sözcükten oluşmuş? 2. 10 ve 8. Birden fazla sözcükten oluşan sayıları biz ayrı yazıyoruz sevgili çocuklar. Devam edelim. Sıra sayılarını yazarken ekle gösteriliyorsa rakamdan sonra kesme işareti konularak sadece getirilen ek yazılır. Ayrıca nokta konmaz. Örneğimizi inceleyelim. Ne demek istediğimizi daha iyi anlayacağız. Ayşe sınıfta 8. sırada oturuyor. Burada sıra bildiren sayı hangisidir sevgili çocuklar? 8. dediğinizi duyar gibiyim. Ancak burada yanlışlık yapılmış. Neden? Hem nokta kullanılmış hem de kesme işaretiyle ek ayrılmış. Ama biz bunlardan sadece birini kullanabiliriz. Ya noktayı kullanacağız ya da kesme işaretiyle ayırıp ek getireceğiz. İkisini aynı anda kullandığımızda yazım yanlışı yapmış oluruz.
Bakalım 8. Bakın nokta kullanmadık burada. Sadece sayıyı okuduk 8. Sonra sırayı belirtmek için kesme işareti kullanarak ince ekini getirdik. Devam edelim. Asyalar 5. katta oturuyor. Burada sıra bildiren sayı kaç çocuklar? 5. Peki buradaki 5'in kullanımı doğru mu? Hayır. Çünkü hem nokta kullanılmış hem de kesme işaretiyle ayrılarak ek getirilmiş. Biz bunlardan yalnızca birini kullanabiliriz ki yazım yanlışı yapmayalım. Peki doğru yazımı nasıl olmalıdır? Burada 5. sadece nokta kullandık. Devam edelim. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Bu yıl okullar 18 Haziran'da kapanacakmış. Çocuklar, bu cümle bize okulların Haziran ayının 18. gününde kapanacağını belirtiyor. Yani bir tarihe işaret etmiş. Bu nedenle burada kullanılan Haziran ayının baş harfi büyük yazılmalıdır sevgili çocuklar. Devam edelim. Arkadaşlarıyla 21 Mart'ta toplanacaklarmış. Burada arkadaşlarıyla toplanacağı tarihin 21 Mart olduğunu bize belirtiyor. Yani Mart'ın 21. günü. Bu nedenle burada kullanılan Mart ayının da baş harfi büyük yazılır. Kendisinden sonra gelen ek de kesme işaretiyle ayrılır sevgili çocuklar. Ancak dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Cümle içinde kullanılan ay ve gün isimleri belirli bir tarih belirtmiyorsa küçük harfle başlar. Örneğimizi inceleyelim. Bu yaz tatile Temmuz'da gideceğiz. Çocuklar, cümlede tatile Temmuz'da gideceğimiz belli ama Temmuz'un hangi günü belli değil, bir tarih vermemiş. Bu nedenle Temmuz ayının baş harfi küçük yazılır. Kendisinden sonra gelen ek de kesme işaretiyle ayrılmaz. Belirli bir tarih belirten sayılardan sonra gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Örneğimizi inceleyelim. Cumhuriyet 29 Ekim 1923'te ilan edildi. Çocuklar, burada Cumhuriyetimizin 1923 yılının Ekim ayının 29. gününde ilan edildiği bize ifade ediliyor. Dolayısıyla bir tarih belirtmiş. Bir tarih belirttiği için hem buradaki ay ismi büyük harfle başlamış hem de tarihten sonra gelen ek kesme işaretiyle ayrılmıştır. Beyza 20.04.2011'de doğdu. Yani Beyza 20 Nisan 2011'de doğdu. Bu cümlede bize Beyza'nın 2011 yılının Nisan ayının 20. günde doğduğunu belirtiyor sevgili çocuklar. Bir tarih var. Bir tarih belirtmiş. Bu nedenle kendisinden sonra gelen D eki kesme işaretiyle ayrılmıştır.
Kısaltmaların yazımıyla devam edelim ama öncesinde kısaltma neymiş onu öğrenelim. Bir kelimenin, terimin veya özel adın içerdiği harflerden biri veya birkaçı ile daha kısa olarak ifade edilmesine kısaltma denir. Yapılan kısaltmaların benimsenmesi ve herkes tarafından anlaşılması sembol haline gelmesi gerekir. Çocuklar, bir kısaltmayı gördüğümüzde bu kısaltmanın bize ne ifade ediyorsa yanımızdaki arkadaşıma, ona herkese aynı şeyi ifade etmesi gerekiyor. Bu nedenle sembol haline gelmesi gerekiyor diyoruz. Birkaç sözcükten oluşan kurum, kuruluş adları her sözcüğün ilk harfi alınarak kısaltılır. Her harfi büyük yazılır. Yapılan kısaltmanın arasına nokta konmaz. Ne demek istemişiz? Bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Çocuklar, birden fazla kelimeden oluşmuş Türkiye Büyük Millet Meclisi. Kaç tane kelime bakalım? Türkiye 1, Büyük 2, Millet 3, Meclis 4. İşte ben bunların kısaltmasını nasıl yapacağım? İnceleyelim. Çocuklar, her bir kelimenin baş harfini alacağım ve büyük harfle yazacağım ama arasına da nokta koymayacağım. Milli Eğitim Bakanlığı kaç kelimeden oluşmuş? 3 kelimeden oluşmuş. Milli Eğitim Bakanlığı. Peki bunu nasıl yazacağız? Birden fazla kelimeden oluştuğu için baş harflerini alacağız. Hepsini de büyük olarak yazıp kısaltmamızı yapacağız. Yani bakın, her bir kelimenin baş harfini aldık. Büyük harfle yazarak kısaltma yaptık. Arasına da kesinlikle nokta koymadık. Biz TBMM'yi gördüğümüzde bunun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kısaltması olduğunu biliyoruz. MEB'yi gördüğümüzde Milli Eğitim Bakanlığı'nın kısaltması olduğunu biliyoruz. Herkesce bilinen budur sevgili çocuklar. Bu nedenle sembol haline gelmiştir bu kısaltmalar. Devam edelim. Birkaç sözcükten oluşan kurum ve kuruluş adlarının kısaltmaları kullanılan harflere göre okunur. Kısaltmaya ek getirildiğinde ek, kısaltmanın okunuşuna göre kesme işaretiyle ayrılarak yazılır. Örneğimizi inceleyelim. Türk Dil Kurumu. Sevgili çocuklar, Türk Dil Kurumu ana dilimiz olan Türkçenin incelenmesi, araştırılması, zenginleştirilmesi için Atatürk'ün talimatıyla kurulmuştur. Peki Türk Dil Kurumu'nu biz nasıl kısaltarak yazacağız? Birden fazla kelimeden oluştuğu için bakın Türk Dil Kurumu tam 3 tane kelimeden oluşmuş. Biz birden fazla kelimeden oluşan kısaltmaları nasıl yazıyorduk? Baş harflerini alarak T, D ve K. İşte kısaltmalarını alarak yazdık ve okunuşu nasıl olmalı?
Cümlede kısaltma yaptıysak ona göre okumamız gerekiyor. Yani T, D, K baş harflerini alarak okuyoruz sevgili çocuklar. Peki cümlede nasıl yazmalıyız? Ona da bir bakalım. Komşumuz TDK'de çalışıyor. Çocuklar cümle içerisinde kısaltma kullandıysak onu baş harflerini dikkate alarak okumalıyız ve getirilen eki de ona göre almalıyız. T, D, K kendisinden de sonra kesme işareti kullanarak eki ayırmalıyız. Devam ediyorum. Özel isim veya ünvan olan bir kelime birkaç harfle kısaltılıyorsa yalnız ilk harf büyük yazılır. Ne demek istemişiz bakalım. Profesör ve doktor sözcüklerini kısaltacağız sevgili çocuklar. Bakın tek kelimeden oluşmuş. Tek kelimeden oluştuğu için yalnızca baş harfini büyük olarak yazıyorum. Diğer kısalttığım harfler küçük yazılacak sevgili çocuklar. Doktor sözcüğü de tek bir kelimeden oluşmuştur. Sadece baş harfini büyük yazacağım. Diğer kısalttığım harfler küçük yazılacak sevgili çocuklar. Devam edelim. Bazı kısaltmalar küçük harfle yazılır ve kendilerinden sonra nokta konmaz. Bakalım metre, kilogram, gram. Çocuklar bunlar birer ölçü bildiriyor. Metre uzunlukta kullandığımız bir ölçü birimi, kilogram, gram ise tartmada kullandığımız bir ölçü birimi. Biz bunları kısaltırken hem küçük harf kullanıyoruz hem de kısaltmadan sonra noktayı kesinlikle koymuyoruz. Eğer koyarsak yazım yanlış olur sevgili çocuklar. Bakalım nasıl kısaltmışız. Metre sözcüğü M harfiyle kısaltılır ve nokta kullanılmaz. Kilogram sözcüğü KG ile kısaltılır ve nokta konmaz. Gram sözcüğü ise G ile kısaltılır ve nokta konmaz sevgili çocuklar. Aşağıda verilen kelimeleri kısaltmalarıyla eşleştirelim. İlk kilogram sözcüğünden başlayalım. Bir ölçü birimiydi. Tartmada kullanılan bir ölçüydü ve biz küçük harfler kullanarak kısaltıyoruz ve kısaltmadan sonra kesinlikle nokta kullanmıyorduk sevgili çocuklar. Türkiye Büyük Millet Meclisi 4 tane kelimeden oluşmuştu. Birden fazla kelimeden oluşan sözcükleri biz kısaltırken ne yapıyorduk çocuklar? Baş harflerini alıyorduk ve aralarına nokta koymadan kısaltıyorduk. T, B, M, M. Profesör tek bir sözcükten oluşmuş. Bu nedenle sadece baş harfini büyük yazıyorduk ve sonrasında kullandığımız harfleri küçük yazıp kısaltmamızı yapıyorduk sevgili çocuklar. Cümleye soru anlamı kazandıran ekler daima ayrı yazılır sevgili çocuklar. Örneklerimize bakalım.
İlk örneğimizi mu eki olmadan okuyalım. Yağmur yağıyor. Çocuklar, bize bu cümle yağmurun yağdığını ifade etti ve tamamlanmış bir cümle oldu. Ama sonuna mu eki getirerek okuduğumuzda yağmur yağıyor mu? Bir soru cümlesi oldu. Bu soru cümlesi yapan kim? Mu eki. İşte bu mu ekini biz daima ayrı yazdık sevgili çocuklar. Okula geç kaldın. Ne ekini koymadan okudum. Cümle okula geç kaldığını ifade etti. Tamamlanmış bir cümleydi. Ama mi ekini getirerek okuduğumuzda okula geç mi kaldın? Ne oldu? Bir soru cümlesi oldu. Mi bunu bir soru cümlesi haline getirdi. İşte buradaki mi eki soru anlamı kattığı için ayrı yazdık çocuklar. Soru anlamı katan hangi ek olursa olsun biz ayrı yazıyoruz sevgili çocuklar. Şayet soru cümlesi haline getiriyorsa bu cümleyi. Evet çocuklar, bugün öğrendiklerimizi siz de evde çalışmalar yaparak tekrar edebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.